Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar geniş, bu kadar mavi olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra saygıyla oturdum toprağa, dayadım sırtımı duvara. O anda ne düşmek dalgalara, o anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım. Toprak, güneş ve ben bahtiyarım. Bizi esir ettiler. Bizi hapse attılar. Beni duvarların içine, seni duvarların dışına. Ufak iş bizimki. Asıl en kötüsü, bilerek ya da bilmeyerek hapishaneyi insanın kendi içinde taşıması. Bir tanem, son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın karıcığım. Kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer yirminci asırlarda ölüm acısı. Ölüm bir ipte sallı bir ölü. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgilim, zavallı bir çingenenin kıllı siyah örümceğe benzer bir eli geçirecekse eğer ipi boğazıma, mavi gözlerimde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nazım'a. Ben alacakaranlığımın son sabahında dostlarımı ve seni göreceğim. Ve yalnız yarım kalmış türkümü toprağa götüreceğim. Karım benim, iyi yürekli, gözleri baldan tatlı arım benim. Ne diye yazdım sana istendiğini idamımın? Daha da bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın.
Hadi bunları boş ver. Bunlar uzak ihtimal. Paran varsa bana fanila bir don al. Tuttu bacağımın siyatik ağrısı. Ve unutma ki daima iyi şeyler düşünmeli. Bir mahpusun karısı.